Evet, hepiniz hoş geldiniz. Yarış sonrası sıradan bir gün. Ne yapıyorum, ne ediyorum onu göstereceğim. İlk öğündeyiz. İlk öğün 3 tane kepek ekmek. Bu arkadaşları tost makinesinde kızartıyorum. Onun yanına 3 tane de yumurtayla omlet yapacağım. Ya ben şeyi çok sevmiyorum. Omlette yumurtanın sarısını sağlam durmasını pek sevmiyorum. O yüzden çırpıyorum genelde. Şimdi yarıştan sonra çok sağlam bir diyet bozduk. Yaklaşık bir hafta boyunca falan canım ne istiyorsa yedim. Yani günlük beslenmem yani hiç değilse en az yediğim gün 3500 kaloriyi falan görmüştür herhalde. Yani genelde herhangi bir yarışa yakın olmadığımız zaman da diyet yapmıyorum. Sadece yarış yaklaştığında diyet yapıyorum. Yani yarışa yaklaşık bir 3 ay kalınca falan diyete başlıyorum ve yarışa böyle 1,5 ay kala falan düzgün bir diyet yapabiliyorum. Şöyle düzgün bir diyet yapabiliyorum. Yani şimdi diyete başlıyorum. Ee, yaklaşık 1,5 ay falan o diyeti iyi bir şekilde sürdüremiyorum. Yani illaki diyet bozmalarım vesaire oluyor. Ve bu da çok zorluyor yani. Zaten antrenman, yarış stresi derken bir de bu birinci üstüne bayağı zor oluyor. O yüzden şimdiki hedefim şu. Ve bu diyeti yaşam tarzına çevirmek. Ya çünkü şöyle bir durum da var. Mesela şimdi yarıştan geldim. Bir hafta boyunca canım ne istiyorsa yedim ama yani eline bir şey geçmiyor. Mesela canım bir şey çekiyor varsayalım. Onu yiyorum. Ya doyuyorum. Ondan sonra oturuyorum. Ne oldu? İşte 2000 kalori yedin. Kilo alacağım. Eline ne geçti? Kısa bir zevk dışında hiçbir şey. Ve bir yandan kendimi de böyle sağlıksızmış gibi hissediyorum. Bu yumurtaya az bir şey yulaf atıyorum. Benim cildim biraz yağlıdır. Öyle yağlı bir şey yediğimde ertesi gün direkt öyle cildim ekstradan bir yağlanır. Ya tabii bu bir hafta boyunca yediğim şeyler çoğunlukla yağlı şeylerdi. Ya o yüzden cildim de bayağı bir yağlandı. Vücudum da bayağı bir su tuttu. Bunun yanında kilo aldım. Yani kısacası bu diyet bozmanın hiçbir artısı yok. Ya cebine de zarar yani, yediklerin cebine de zarar.
Artık tarta tarta bu işin duayeni olduğumuzdan tartmıyorum artık. Yani şurası 10 gramdan fazla değildir. İsteğim şu daha çok 75,5 civarı bir kiloya düşüp orada sabit kalmak. Antrenman öncesi 1,5 litre su içiyorum. Ritüel gibi bir şey artık. İçmezsem kendimi iyi hissetmiyorum ya. O 1,5 litre su içilecek. Yeni yarışmadan geldik. Türkiye Şampiyonası'na gittim yine. Çok şükür ikinci Türkiye Şampiyonluğumuzu aldık. Güzel geçti yarış. Kısaca bir o yarıştan da bahsedeceğim liftlerden. 195 squat opener verdik. Rahattı. İkinci attempt 210,5 Türkiye rekoru. İyiydi. Dengem bozuldu ama yine iyi attım. Son attempt 221. O fail oldu. Yani kötü bir attempt tercihiydi. Yani bu benim mallığımdı biraz da. Ben söyledim Mert abiye. Dedim işte 221 verelim. Atarım. Yani Mert abi dedi emin misin falan dedi. Ben de eminim dedim. Atamadım. Aslında daha iyi bir attempt tercihi yapsak bence 217,5 falan varmış. Ama problem değil tabii ki de. Ardından bench 145 opener verdik. Maalesef onun videosu yok. Rahattı 145 yani. Tabii uçurmadım ama iyiydi gene. 152,5 second attempt. Bayağı bir grindladım. Sağlam grindladım. Maalesef çok istediğim gibi geçmedi ama tabii ki de kötü değildi. Benim gönlümde Allah var. Rekor oynamak vardı. 161,5 vardı. Ama demek ki 152,5 yapabiliyormuşuz. Demek ki daha yolumuz var. Daha çok çalışacağız. Yani elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. Rekora da oynayacağız zamanı geldiğinde. Bench 152,5 kapattık. Deadlift ve 222,5 opener kolay. 235 ikinci attempt gene kolay. 245 son attempt. 245 iyi geldi 245 ya. Mesela salondakiyle kıyaslıyorum. Salondakinden bile bir tık iyi gelmiş diyebilirim. Bir de o şeyin üstüne yani. Squat'ın, bench'in üstüne o deadlift bence bayağı iyi gelmiş. 245'i rekor oynamak için verdik. Total rekorunu da kırdık bu arada. Eski rekor 604'tü. 245'te good lift oldu. 608 kilo total yaptık. Türkiye rekoru.
Evet, şimdi o idmana şöyle bir motor şekli yanar. Ferhadımla Var yerindesin.
Evet, şimdi bugün menüde moruk 140 squat, 110 bench var. Squat'la başlıyoruz. Yani ben birçok kişinin aksine genelde böyle antrenmandan önce mobilite hareketleri yapmıyorum. Benim niyeyse böyle bir tendonlarımı ağrıtıyor antrenmanda. O daha çok bu tür hareketlerle tendonlarımı biraz istiyorum, o kadar. Evet, ekipmanları da genelde şey yapıyorum. Yani direkt ya boş barda böyle takmaya başlıyorum. Sadece dizi 60 kiloda takıyorum. Bu replerle kemer. Yani direkt başladığım gibi takmaya başlıyorum. Yani şimdi squat hiç adaptasyonumuz yok. Yani yarış sonrası hep böyle oluyor. Adaptasyon direkt sıfır. Her şeye sıfırdan başlıyorsun. En zor dönemler bu dönemler oluyor genelde. Yani buraya gelip işte ne bileyim tek tekrar RP9 atmak yani şu antrenmandan daha kolay. Ya şimdi bazen salonda squat yapan elemanlara falan bakıyorum. Yani en çok yapılan hata şu. Mobilite çalışmamaları yani. Adam squat'ta yani derine inemiyor abi. Çünkü buna tendonlar izin vermiyor. Yani adam hareketi yanlış direkt yapamıyor abi. Yani sonrasında da çok acele etmeniz de bir hata. Yani önce bir sıkılığınızı falan korumanız lazım. Önce bir ağırlığı alıp arkaya gelmen. Yani dengeyi kurabilmen lazım. Ondan sonra harekete başlayacaksın.
Ve ayak açıklığını da iyi ayarlaman lazım. Yoksa bir anlam ifade etmiyor. Şimdi kısaca bir uygulamalı olarak gösterelim. Önce moruk, barda tutacağım yeri eşit şekilde ayarlıyorum. Barı sıkıca kavruyorum. Altına girdim. Sırtıma güzelce oturtturdum. Ağrımla ayaklarım altındayken sırtıma aldım. Sakince arkaya geldim. Ayaklarımı ayarladım. Tamam. Şimdi sırtım sıkı. Core bölgemi sıkıp aşağı inip geri kalkacağım. Şaka bir yana fazla iyi hissediyorum moruk. Yani normalde bu dönemlerde bu kadar iyi hissetmezdim. Bakalım bu peak çok daha iyi geçecek gibi duruyor. Bundan önceki peak'te işte PR'ımız 210.5 yarışma peak'i. Ondan öncekinde 220, bakalım bu peak sonu. Yani artı 220'yi göreceğiz gibi duruyor. Şimdi sırada bench var. Bench'te bir iki ufak şeyi değiştireceğim. Yani ilk olarak şu bench sehpasını serdiğim matı kaldırdım. Yani çok bir etkisi yok gibi. Öncesinde denemiştim de yarışma olduğu için adaptasyonum değişmesin diye kaldırmamıştım. Şimdi bir daha deneyeceğim bakalım böyle. Ya bir de kemeri çıkarttım. Bir etkisi yok gibi gelmeye başladı artık. Bir de böyle deneyeyim bakalım. Yani olmadı. Hazır adaptasyon sürecindeyken değiştiririz onu da. Ah, kesinlikle garip hissettirdi. Bu yarışmada kullandığımız sehpaların genişliği 30 santim. Ya bununki pek 30 santim yok gibi. 23-24 falandır en baba. Şimdi garip hissettirdi ama tabii o boş vardı. Bakalım 100 kiloda falan ne olduğu belli olur. Sehpa biraz kaydı. Yani matı serip sermeme konusunda biraz arafta kaldım. Bir de şey oldu yani. Mat olmadığı için bir tık aşağıda kaldım. Alırken bir tık garip hissettirdi. Bakalım şu yüzü bir yapayım, ondan sonra karar vereceğim. Sereceğim mi sermeyeceğim mi?
Tam şu anda karar verdim. Sermeyeceğim. Yani şu halı kaydırması şöyle iki kat koyunca kaymadım. Zaten bu da biraz eski, yenisini alınca hiç kaymazsam problem olmaz. Yani yükseklik biraz farklı oldu ama böyle yarış standartlarına daha yakın. Yani şu an yarış standartlarından farklı olan şey tabi bar ve plakalar dışında sehpa bir tık daha ince, bir 5-7 santim kadar falan. Bir de şu rack'in boyutunu ayarlayamıyoruz. Buradan alırken bir tık sıkı pulama açmam gerekiyor. Çok da büyük dertler değiller yani. Evet, şimdi ilk set 110 kilo 6 tekrar. Bakalım bu peak de iyi geçerse bench'te herhalde bir artı 160'ı görürüz. Okay. Şimdi sırada son set. Yine aynı şekilde 110 6 tekrar. Şimdi squat'la bench bitti. Ya birkaç tane izole egzersiz var. Bir tane row'umuz var. Bir tane de leg extension ve leg curl. Hepsi üçer set olması lazım. Tabii onları çekemeyeceğim. Salon kalabalıklaştı. İdman bitti moruk. Şimdi eve dönüyorum.
Şunun güzelliğine bir bakar mısın ya? Benim canım ya bu. Benim canım.